Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde bu sefer yine Georgopol'dayız artık. Bakalım silah bulamadık hocam. Kaç kaç. Hangarda biri var. Adamlar indi, acil silah bulmam lazım. Bak M762 bulmuş. Bir dakika. Hop. Aldık seni. Bunda ne var? Uzi. Bir dakika, ön tarafta M762'li geldi. Bak bekliyor ya orada. Aslında Uzi ile gitsem bir şeyler yapabilirim. Gel bakayım. Kankam. Ver o M762'yi. Şu an büyük ihtimalle Georgopol'dakilerin çoğu silahsız yani. O yüzden biraz da hızlı oynamaya çalışacağım. Bak ne dedim? Adamlar çok geç indi büyük ihtimalle. Bekle, şurada bir daha var. Lan oğlum kafa attım, nasıl bu kask bulmuş, ne ara buldun? Oğlum adamı kaçırdık ya. Bak bak. İleride iyi kapışma oldu ha. Acaba bu tarafa mı kaçtı? Yanıyorsun kardeşim. Şimdi aslında benim mermim de çok fazla değil de. Yine sesler geliyor abi. Çok güzel. Mermi bulduk. Ön tarafta bunlar. Var ya, teker teker temizleyeceğiz gibi. Tamam, bunu da aldık. Kanka sen de şöyle bir yelek olsa var ya. Ne var, yok. Yelek yok abicim. Gördüm seni. Bak bu da tek başına. Şu an var ya, genelde one man squadlar atlamış galiba. Aa bak, AFK. Aa, bedavadan kill. Hiç fena değil şu an. Önde birinin daha ayak sesi. Oo, uzaktan deniyorlar. Bot kardeş, M4 var sende. O M4'ü alayım ben. Bana uzaktan biri denedi çünkü bak. Gördüm, 3x'im de varmış. Bir dakika. Abi bu da bot. Burada biri bana sıktı ama. Şöyle yakın oynasam mı şu an, korkuyorum açıkçası açık gitmeye. Aa, sesleri geldi. Sakin olun. Lan devamı var. Bekle, mermi mermi. Allah, yanlış silah aldık. Geliyor diğeri. Kardeşim çok yanlış zamanda geliyorsun ya. Dur, kilimi çalmasın. Bak dolaşıyor. Ben burada yokum. Hala dolaşıyor. Oğlum bitmiyor bunlar. Ben 4 kişi baymadım mı burada? Abi AKM'si varmış, yanlış hatırlıyor da olabilirim de. Bir dakika baygın kardeş. Sen bekleme. Oo, M762'si de var. Ya zaten benim de vardı ama bırakmak zorunda kaldım. Yanlışlıkla bıraktım hatta. Evet, hemen bir drop'a geldik. Artık içinden ne çıkarsa. Groza çıktı. Alıyoruz direkt düşünmeden. İyi oldu aslında şu an ama bir dikey tutamak olsaydı keşke. Lan adam var. Aga. Bir dakika, adam da var ya, olduğu yerde duruyor, hiç tepki vermedi. Evet, uzakta bir arkadaşı var. Gördüm onu. Abi araba falan geldi, ortalık karıştı.
Hadi be. Lan canı az, vallahi az ya. Dikey tutamak olacaktı var ya. Aa, buradalar. Evet, silah seslerini aldık. Bir dakika. Biraz hatalı geldim yalnız bu tarafa. Şöyle bir bomba deneyeceğim. Tut şunu. Lan abi baga bakar mısın? Ne yapıyorsun sen? Oğlum bir zahmet bayıl ya. Elimde Groza var. Şimdi bu bayıldı. Galiba tek başına da yine bir bomba atacağım. Şöyle yandan yandan atarsak. Tamam, güzel. Şimdi 15 kilimiz oldu. Aslında biraz hızlı davranacağım çünkü... Ya avcı nereden çıktın sen be kardeşim? Evet, yine Georgopol'la karşınızdayım. Başka yere atlamak istedim ama hep uçak bu taraftan geçiyor bakın cidden. Son zamanlarda biliyorsunuz Georgopol'dan başka bir yere atlamıyorum ama güzel bir yer. Bak gelmişler yine. Oo, M762'de tutamak yok, bayağı sekiyor. Dur kardeşim. Lan bir mermi değse var ya, canı az onun. Tamam. Bu da bayıldı. Bunlar nereden çıktı ya? Bekle. Az bir cam basayım ne olur. Bir bomba falan atmayın arkadaşlar. Geldi. Uuu, son anda cam bastım. Ya botlar beni bir salın. Tüm botlar üzerime oynuyor ha. Takımlaşma yapmışlar bunlar. Lan hemen de kaldırıyorsunuz ha. Uy, S12K. Lan. Bekle. Nerede bu? Güzel. Abi o kadar kapışmadan çıktım, hala 4 kilim var, ne alaka? Cidden sanki biraz daha fazla kilim olması lazım gibi ama inşallah çalmamışlardır. Gördüm senin kafanı. Kardeşim gel bakayım. Bak reis. Yeni hesap mı açtın sen? Bunda da M762 var. Geldik bakalım school tarafına. Evet, burada botlar kapışıyor. Bekleyin. Şöyle en azından bedava killleri alalım. Uuu, adama bak. Nereye çıkmış? Yalnız adamın taktiğe baksanıza, büyük ihtimalle bu rank kasıyor. Buradan nasıl atlamış o tarafa? Deneyeceğim ama tam tutunduk. Kanka kusura bakma, sen rank kasıyordun ama yani nasıl sana denk geldim? Ana, bu arkadaşı ha. Aşağıda biri var. Tamam, bu bot reis. Acaba şimdi Toki tarafı dolu mudur ya? Gitsem mi? Eyvah. Deniyorlar. İşaret fişeği de attılar. Oğlum uça uça geliyorum. Yanlış uçtuk. Hocam bir saniye. Oo, arkalı önlü. Tam bu kili çalalım. Oo. Burası neymiş ya? 3 tane ayak sesi var haritada. Bekle. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Ölümüne.
Lan cana bak. Öldürseydin. Burası bayağı kalabalık yalnız ya. Tek bir takım yok büyük ihtimalle. Şu baygın ne tarafa git? Bak arkadaşını kaldırıyor direkt. Hala aşağıda birileri var. Şimdi şu M16'dan da kurtulmak istiyorum ikinci silah olarak ama. Hadi bakalım kardeşim. 8x bulduk. Kar 98'e var. Çok güzel. Başkaları geldi. Lan ne yaptım ben? Vuramadım. Canı az onun ya. Benim de az. Bekle bir canımı toparlamam lazım. Konuşamıyorum şu an heyecandan. Abi geldi. E hadi ama. Adamda MK var. Nasıl özgüvenli geliyor. Kanka öyle özgüvenli gelirsen arkadaşı da geliyor. Bekle. Bak bak. Görüyorum seni. Kafa yedi. Canı az. Kaçma. Canın az senin. Kaçma kanka, kaçma kaçma. Adamı yanlışlıkla öldürdüm bu arada. Kapıyı kıracaktım. Bakın şu ileriye bir tane airdrop atıyor ama. Lan ne takla attık be. Red zone da var. O airdrop'a gideyim ben. O ayak sesi. Bekle, tam yerine geldik. Burada birisi var. Ön tarafta. Yalnız var ya, bir dakika. Şu red zone bitene kadar güvende olalım. Bu ön taraftan bir ayak sesi geldi ama. Aa, biri red zone'a düştü. Bir dakika. Aga be. Adama red zone düştü ha, şaka maka. Bayağı şanssız birisi. Şu ev tarafını almayı düşünüyorum alabilirsek. Şu an oyun alanında en iyi yer burası çünkü. Lan burada da mı adam var ya? Saçmalığa bak. Şu an oyunda var ya bayağı kişi var. Alan aslında küçük. Evet. Kanka. Bunlar kalabalık. Çok kötü tarafta kaldım. Biri de tam üstümde. Bu da bayıldı. Bak sis bombası attı. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu baygını alacağım. Abi adamların yeri çok iyi ya. Şu taraftan gitsek. Ya oğlum ses duymuyorum ki. Bir yandan uçak geçiyor. Adamlar sis bombası attı. Evet, bugün bize Georgopol bayağı uğursuz geldi. Bir de şansımı Rozhok'ta deneyeceğim. Aha. Bunlar yine silah bulamadı herhalde. Şu ön tarafta. Kaçma reis. Birisi daha var orada. Tamam. Abi şu mavili birisi var, fena kaçıyor. Bir türlü yakalayamadım. Arkadan da geldiler. Hoş geldiler. Uuu, M762. Bak bu şanslı. Dur alalım bu silahı da. Şu maviliği kaçırdık ama. Aa bak burada. Adam bu tarafa kaçmış. Yalnız iyi kaçtı. Silah buldun mu?
Uuu, canımı da azalttı. Bu nasıl ölmedi? Lan. Sonunda yani tüm şarjörü boşalttık be kardeşim. Arkadaşlar yine geldik Toki'ye. Biliyorsunuz tüm rank kasanlar genelde Toki'de olduğu için. Evet. Ayak sesleri de geldi. Adamlar erken davrandı. Geliyorum. Yine en üst taraftalar. Uuu, diğeri aşağıda. Kanka öyle gelinmez. Adam aşağı atladı, hata yaptı. Lan. Bot sakin ol ya. Sesi duymuş gelmiş. Evet, görmüş olduğunuz üzere militeriden bir fişek atmışlar. Hatta ikinci fişeği bile atmışlar. Kesin var ya bunlar pusuyor ha. Bakalım. Evet, işaret fişeğini almışlar. Aa, bunlar niye kask yeleği almamış? Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. O işaret fişeğine niye gelmediler ama. Buggy geliyor. Kardeşim selamünaleyküm. Lan çok yanlış tarafta durdum. Duvar koyamadım. Bekle. Tarama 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 tarama. Bak ayağına kadar geldim. Abi güzel kapışmaydı. İkimiz de ufacık yerden denedik birbirimize. Yalnız bu maç o kadar da aksiyonlu geçmiyor. Çok az insan görüyorum maalesef ki. En son bu taraftan fişek atmışlardı. Yine geldim bakalım. Burada bir arabalar var. Deniyorlar. Evet, büyük ihtimalle fişeği bunlar attı. Abi canım azaldı. Bak bak. Uy, M249'u var. Dur dur dur. Kit basacağım. Arkadaşı gelmez umarım. Evet, ayak sesi geldi bile. Adamın kendisi gelmeden ayak sesi geldi. Uuu, yelek mahvoldu kardeşim. Dur bakalım, bunların loot'u var ya bayağı iyi. Bak bunda M249 varmış. Daha deminkinde de vardı sanki. Abi yine mi baskın? Yeter lan. Bak yine ölümden döndüm. Bir salın beni arkadaşlar. Daha demin maç aksiyonsuz geçiyor dedim. Şu an aksiyonu yakaladık gibi. Bakalım bunda AVM var. Alalım direktmen. Çok güzel. Aa, buggy geçiyor. Kanka nereye gidiyorsun? Hadi be. Yemedi. Ha, kaçırdık onu. Ne tarafa gidiyor? Tamam. Abi yerini aldım, ben de geliyorum. Bu tarafta bir yerdeydi ama. Aa, alt tarafta sesini aldım. Tek başına mısın? Başkası yoktu arabada ama.
Kardeşim be. Acıdım sana aga. Bak avcı kamuflajını almış, kesin bu pusacaktı. Sağ taraftan deniyorlar. Abi bir de bana deniyorlar. Abi yalnız oyun alanı o kadar saçma ki. Bak geliyorlar. Harbiden geliyorlar. Oğlum öyle gelinir mi lan? Bak biri de arabadan atladı. Onun kilini alamadık. Harbiden oyun başı aksiyonsuz dedik ama şu an baya baya hareketlendi. Abi şu drop'a gidebilir miydik? Biri denedi oradan. Bak. Aldım kafana. Dur şunu hemen bitireceğim yoksa kaldıracaklar. Zaten tepe bug'ında. Güzel. Kili geldi. Uuu, arkadan da deniyorlar. Ortada kalmak istemiyorum. Lan oğlum. Ortada kaldık. Aga kaç kaç. Acil arabaya binip kaçacağım. Zaten oyun alanı çok saçma. Bayağı açıkta şu an. Aga solda kapışma var. Yerim güzel aslında. Göremiyorum ki. Aldım kafana. Arkadaşı. Bekle. Lan. Oğlum ya onu kaçırmış olamam. Önden deniyorlar buna. Bak bu sefer bunlar ortada kaldı ha. O tarafta çok ufak gözüküyor. Abicim. Yelek yok oldu, ne yaptın? Oğlum. Bu nasıl heyecanlı bir maç. Buradan denedi biri. Gördüm seni. Bir tane daha. Hadi görüşürüz. Orada bir daha var. Bunun da aldım kafasını. Lan şu AVM çok iyi ya. Ve birebir kalmışım. Yeni gördüm. Bak. Sonuncu adam da orada. Adam. Abi adam taktik yapıyor, bekle. Bu adam boş değil ha. İki bomba sallayalım da tutarsa. Yani ben de buzdan duvar yaparım. Yani ateşine karşılık buz. Hadi bakalım. Şuna bir tane daha bomba denesem. O da attı. Uy, fena attı. Çok fena attı ha. Aga. Basketçi çıktı adam. Artık bomba kalmadı, sis atacağım. Ha, o da molotof. Adamda bomba bitmiyor ki ya. Ben bayağı az almışım şu el bombasını. Hadi be kardeşim, kalmışız birebir. Ya sen ya ben. Sis bombası attı. Bir an korktum he. Adam taktik yapıyor. Bak görüşümü engelledi. Kesin var ya alana gelmeye çalışacak. Evet. Bak yanlış koydu.
GG. Var helal olsun, iyi oynadı cidden. Evet arkadaşlar, bu sefer cidden yoruldum. Bayağıdır deniyorum. Artık 22 kill'lik bir win aldım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoda like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.